Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün hep beraber Rainbow Friends oynuyoruz.
Filmi bir daha düştüğüm gibi düştüğüm gibi.
Roblox'taki bir oyun işte.
Mantıklı, güzel.
Bildiğimiz gibi.
Çok iyi çalışıyor bu konuda.
Evet, şimdi Rainbow Friends'e başlayıp oyunu bitirmeye çalışacağız.
Hoş geldiniz.
Tabi bitirebilirsek.
Ee, aşkım bir sorun vardı benim canlıma.
Bildik. Tamam.
Dinliyorum.
Bir saha gezisine çıkmak.
Ee, şu an evlendim, dokuz yaşındayım. Yani şu zamana kadar bir dört beş kişiyle falan birlikte olmuştum. Ee, yani bir iki ay falan birlikte oluyoruz.
Dönecek mi kamera?
Daha sonrasında ayrılıyorlar benden.
Döndü.
Aradan böyle belirli bir süre geçtikten sonra tekrar geri dönüyorlar bana. Hani neden olduğunu bilmiyorum ve sadece bir kişide de olmuyor bu. Hani birçok insanda oluyor, birkaç kişide oluyor bu. Hani nedenini de çözemedim. Acaba inat bir karakter miyim?
Başlıyoruz.
Onu da bilmiyorum.
Niye zıplamayla?
Hani bunu sormak istiyordum.
Tamam.
Şey aynı yerde.
Babanızla annenizin arası nasıl? Çocuklukta nasıldı?
Yani gayet iyiler aslında. Bir problem falan yok.
Çocukluğu hatırla.
Yani küçük kardeşim.
Bak geldim. <clears throat> Dur lan benim kamera. Şuradaymış. Kamera oynatayım şuraya. Evet. Spider-Man'i kaçırıyorlar. Evet, ben şuyum. Koca saçlı. Hoş geldin, yardıma ihtiyacım var falan diyor. Bloklar, bloklarım düştü. Tek yapmam gereken onları bulmak falan, bol şans. Tamam, başlayalım. Şimdi ben bu oyunda bitirmiştim zaten bir kere. Dur lan, şu kamera çok kötü. Böyle olmaz. Şu telefonu çevirebiliyor muyum? Tam çevirdim. Ben buraya girmeyi çok seviyorum. Sistem bulundu diyor. Tamam.
Tren zaten burada. Ama kaç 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 kaç. Bırak. İnşallah beni görmemiştir. Doğru işareti falan çıkmadı. Çıkalım. Ha, bir tane buldum çoktan. Geldi geldi geldi. Bin hemen. Gir şu kutuya. Geldim. Neymiş? Mavinin ilk arkadaşı. Tam. Tebrikler ama mavi seni görmemiştir falan işte. Şu an yeşil geldi. Biraz şey, dinlen falan işte. Bir şeyler diyor. Kutudan çıkalım. Ya şu yatağa keşke bir zıplama olsa şurada ama tamam, şuraya yatarım ben. Maşallah. Subhanallah. Abi çay demle de içek. Oturayım şuraya. Çay demlerse içerdik la. Diyor ki yeşil uyanmış gibi görünüyor falan. Sanırım orada olduğunu biliyor. Ne diyor? Onu çabuk geçti la. Seni göremez. Sen nasıl yakalayabilir? Çıkıyoruz ve devam ediyoruz. Şimdi yeşil, evet, sesten yakalıyordu. Aa, yeşil sandım şu kutuyu. <clears throat> Bir insan neden yeşil? Neden kaçıyorsunuz? Aa, bir tane buldum buradan. Güvenli bir yer.
Şuraya gir, gir. Kutu. Şimdi, şimdi benim tiyatroya gitmem lazım. Tiyatro. Hiç kutuya gelmeden etrafta salak. Salak gibi. Televizyon kutuyla. Heh, koyduk. Daha on tane daha bulmamız lazım. Televizyon var la. Televizyon da hiç güzel değil. Eski püskü. Çalsak, alsak, neyimize derken burada hiç güneş yok ki. Nereye gidiyor la bura? Ben burada gideceğim. Koş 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 koş. Belki şurada bir şeyler vardır. Ah varmış. Hem de iki tane bir taşla iki kuş vurduk. Bak şuraya tedbirli gidin. Koyduk. Tamam. Sadece son kaç tane tam şey çıkar. Falan filan işte. Son iki üç çok az kaldı. Son yedi tane bulmamız lazım. Heh. Buradaymış, hiç görmediniz mi? Orada, orada mı lan? Gir şuraya, çok iyi çok iyi. Herkes bulunuyor. Dikkatli olmamız lazım yani. Ama buraya girebiliyor. Ya ben buraya girebildiğimizi bilmiyordum ki. Oha. Oyunda bu var mıydı? Ben bu dolapları anlamsız bir şey sanıyordum. İçinde bir şeyler var sanıyordum. Burada pek bir şey yok. Tiyatro eklemem lazım benim. Tedbirli gideceğim. Şununla gideceğim. Tiyatro. Oh, orada durmam lazımdı. Durmasaydım sesten dolayı beni yakalayacak çünkü. Aman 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 çok korktum. Ee. Öldük.
Şu, şuna gıcık oluyorum. Oyunun başlangıcında hep şeyler görüyoruz. Ben başlıyorum. Bütün yemeklerim boşa gitti. Arkadaşlar ikinci geceyi bitiririz. Sonra üçüncü geceyi sonraki videoda yaparız belki. Bilmiyorum. Evet. Ulan hadi başlayalım. Arkadaşlar daha videoların gelmesini istiyorsanız abone olup beğenmeyi unutmayın. Of. Evet, koltuktaki yine biziz. Adam tuhaf dünyanın yolunu değiştiriyor. Biz normalde Luna Park'a gidecektik. Okul gezisi için. Bu sefer keşke beni çekse ya. Arabadan. Bu sefer Hakan çekiyor. Hakan, Hakan Pro. Hakan Hakan Pro. Manya Hakan Pro hala burada. Boss demek bir şey yazıyor ama hiç anlamadım. Anlamsız anlamsız kelimeler yazıyor. Bloklarım düştü falan işte. Tek yapmam gereken bunları bulmak ve geri koymak falan işte. Bol şans, hadi başla.
En azından artık blokların nerede olduğunu biliyoruz. Daha kolay ilerleyebiliriz. Ve nasıl gireceğimizi de biliyoruz. Nereye gelip nereye çıkılacağını da biliyoruz. İşimiz kolay. Yani öyle diyelim. Burada blok var. Ya ben görmüştüm ya. Kör. O biri daha bulundu. Bismillah. Koş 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 koş. Koş. Koş gir.